Merhaba, ben Beren Tur. Sizlere Absisyondan Biyoplastik Ağaç Fidesi Koruyucusu e, Üretimine adlı projemi anlatacağım. Bu projede benim amacım dünyamızda plastiklerin petrolün üretilmesinden dolayı ve petrolün tükenmesinden dolayı oluşan bir sorunu var. Aynı zamanda şehirlerde bulunan ağaç atıkları, yani kurumuş yaprak ve dalların da oluşturduğu bir atık sorunu var. Bunların boşa harcanmasındansa bu atıkların kullanılıp bir işe yaraması amacıyla ben biyoplastik üretimi olabileceğini düşündüm. Ve bunu denemek için de okulumuzdaki ginkgo biloba ağaçlarının kuru yapraklarını kullanarak biyoplastik üretimini denedim. Aynı zamanda buradaki amacım e, normal günlük hayatımızda kullandığımız plastiklerin yerine e, biyoplastik ürünler kullanarak plastik, normal plastik harcamalarını azaltmak ve daha e, güvenilir ve yenilenebilir bir üretim sağlamak. Ürettiğimiz biyoplastiği kaplara dökerek önce şekil verdik ve bu sayede bu fide koruyucularını oluşturduk. Ee, benim araştırmalarım bu projede biyoplastiğin tek kullanımlık ambalaj ve poşetlerde kullanıldığını ama hala günümüzde ekonomik olarak uygun bulunmadığı için başka alanlarda kullanılmadığını gösteriyor. Gelecek yıllarda e, petrolün daha da e, az noktalara gelmesinden dolayı artık biyoplastik ürünlerin artması gerektiğini düşüncesindeyim ve e, bu tür ürünlerin de üretiminin yapılıp denenmesinin gelecek için ihtiyacı olan bir durum olduğu durum olduğundan dolayı bu projeyi e, yaptım ve sonucunda da fide kaplarını oluşturarak e, bunun da kullanılabilen bir yöntem olduğunu göstermiş oldum.